Yeni bir videodan herkese merhaba. Farm serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son günler bayağı kazançsız geçiyor. Ne dungeon'dan drop alabiliyoruz ne de farmdan arkadaşlar. Bu duruma canım sıkıldı. Kafamın dağılması için asas item almaya karar verdim. Belki biraz PK falan atarsam kafam dağılır diye düşündüm.
But you were never there, you were never there, hey.
Uyguna bir adet artı 7 Chris buldum ve 51 M aldım arkadaşlar.
All I felt was bliss, but you were never there, you were never. I want us to be what we used to be this night. Baby, just another fight, but you don't wanna see me cry.
Bir yandan da yine alternatif slot arayışlarına devam ettim. Daha önce hiç kesmediğim 3 farklı ork slotunu denemek istedim arkadaşlar.
I think it better and I swear you no matter where.
İyi seyirler.
Think it better when I swear. Follow you no matter where. Think it better when I swear. Follow you no matter where. Down in empty streets, looking for joy. I don't wanna admit I'm better on my own, better on my own. You say we're not meant for each other. I'm not sure of this. I won't give up on this, I won't give up. 'Cause I don't wanna be, hey, like the wanna flee, like the wanna leave. I never surrender, but ever remember my lover. Did you give up on me? Have you never learned the lesson? Sorry, I will never be, even in your dreams, the one you wanna see. Think it better go someplace I don't know, 'cause I got your picture on my I want us to be what we used to be this night. Baby, just another fight, but you don't wanna see me cry. There is no way that it's never going there. I think it better and I swear I'll follow you no matter where. Think it better when I swear. Follow you no matter where. Think it better when I swear.
Evet arkadaşlar, farmın sonuna geldik. 1 saat farmlayıp salacağım. Yoruldum ve slotta ek bir drop alamadım. Belki artı 7 spike türevi bir şey atar diye düşündüm. Ancak atmadı. Belki benim şanssızlığım da olabilir. Neyse, bu slottaki maceramı böylelikle sonlandırıyorum. Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün 2 Haziran Perşembe. Güne solo ve grup dungeonlara girerek başlıyoruz.
I could wait 1,000 days.
You never wait for me.
Ve tabi her zamanki gibi drop alamadan başlıyoruz arkadaşlar.
I ran away.
Bugün farklı olarak lava golem farmlayacağız. Daha önce bu slotta kayıt dışı 30 dakika falan farmlamıştım sanırım. Ancak drop alamamıştım ve biraz kalabaydı, KS falan vardı. O yüzden uzun soluklu farmlayıp kayıt almamıştım. Bu yaratık gerçekten değişik. Ölümü Runic'ten daha kolay ama sanki vurduğu damage Grim Reaper'dan daha fazla ve çok seri vuruyor arkadaşlar. İki kişi keserken biraz zorlandığımızı söyleyebilirim. Ve keserken birçok kez öldük. Mobun hiç şakası yok. Bu haritaya Narun Tower'dan giriliyor arkadaşlar. Belki bilmeyenleriniz vardır.
I could wait 1,000 days. You never wait for me. You never wait for me. Even when I ran away, you're all that I could see. You're all that I could see when I could hardly walk on my own. I had to lift myself out of the trench below. Haven't I suffered enough to let you go? I for all that you, I had to go. I'm right for all that you, I for all that you, I had to go. I'm right for all that you.
Narun küp adlı bir eşya düştü. Ne kadar ettiğini bilmiyorum. Ancak çok bir şey edeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Farmda ikinci saate giderken slot bizi bayağı zorladı arkadaşlar. Ve biz de abimizi çağırdık. Hedo da bize katıldı. 3 kişi slot daha seri ve ölme riski çok daha aza indiğini söyleyebilirim.
Toplamda 2,5 saat farmladık arkadaşlar. Bu süreçte bir adet tabaraj düştü. Başka da bir şey alamadık. Bir farmdan daha boynu bükük bir şekilde ayrılıyoruz. Hız kesmeden Grim Reaper'a geçtik. Bir sürede burada farmlayacağız. Bakalım, umarım lavadan alamadığımızı buradan alırız. İyi seyirler. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere oyuna ifadeler eklendi. Onu da merak eden arkadaşlar nasıl alınıp kullanıldığını göstermek istedim.
Tick tock, we alone now, and my thoughts are frozen, frozen now. Seeing pixels in slow-mo, in a weightless motion. She called me crazy and I'm wasting time. Lucy, don't leave me now. Yeah, for the sky and all its diamonds. I'm gonna make the time move slower. We could do whatever, yeah, sun's out, make the clouds move over. We could do whatever, yeah. I'm gonna make the time move slower. We could do
Yaklaşık 2 saat Grim Reaper farmladık. Farmı bitiriyoruz arkadaşlar. Maalesef buradan da drop alamadım. Aldığım Chris 7'yi pazara koydum. Sebebi ise ikincisini uygun fiyata bulamadım. Ve öylesine diğer itemlarla pazara koydum ve çekilmişti. Yani istemeden al satçı olduk. Neyse, belki tekrardan uygun fiyata bulursam alırım. Şu an zaten Asas oynamaya çok niyetim yok. Bir anlık öfkeyle aldım o silahı. Asas'ın farmda şu metada hiç yeri yok maalesef arkadaşlar. Yoksa Asas ile de farm serisi çekmek isterdim. Belki ona da bir düzeltme gelir. En azından moblara karşı hasarının biraz daha artması gerektiğini düşünüyorum. Yeni bir günden herkese merhaba. Kayıt alındığı tarih 3 Haziran Cuma. Dün adam akıllı hiç drop alamadık. Bakalım bugün biraz daha iyi geçer diye umuyorum. Farm'a Grim Reaper slotundan başlayacağız. En azından drop alırsak değeri iyi olan bir drop alarak dünü ve bugünü kurtarmayı hedefliyoruz arkadaşlar. Çok fazla üstüne durmayacağım. Yaklaşık toplamda 3,5 saat farm yaptık. Bu süreçte Hedo da bize katıldı. Ama yine ne yazık ki drop yok arkadaşlar.
Evet dostlarım, farma kaldığımız yerden devam. Bugün günlerden 4 Haziran Cumartesi. Döndük dolaştık, tekrar yuvamıza geri döndük. 3 tane uğursuz olarak bakalım Runic şanssızlığımızı kırabilecek mi? İyi seyirler. Farma başlayalı çok kısa bir süre oldu ve ilk drop'u attı. Bir adet Blue Wing aldık. Başlangıç için güzel. Bakalım devamı gelecek mi? Aegis Stone adında bir taş attı arkadaşlar. Toplamda bu slotta 30 saatten fazla mesaim vardır. İlk defa görüyorum. Değerli bir taş olabilir ancak fiyatını ve ne işe yaradığını bilmiyorum. Bu droplardan başka bir drop atmadı. Sonrasında farmı saldık. Bugünün de çok güzel geçtiğini söyleyemeyeceğim. Bir adet Blue Wing, bir adet Aegis Stone adlı taştan alıp farmı sonlandırıyoruz. Lava Golem'den düşen Tabaray'sı 15'e sattım arkadaşlar. Onun da bilgisini vermek istedim. Ve serinin bu bölümünü de dropsuz bir şekilde tamamlamış olduk. Bu şekilde günlük aktivitelerimi göstermeye devam edeceğim. Onun haricinde daha önce solo farmladığım slotları tekrardan güncel halleriyle 7 ile 10 saat arası farmlayıp sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şu an hatta bir slotu farmladım. Bu videoyu yükledikten bir gün sonra onu atmayı planlıyorum. Takipte kalın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.